Yeni bir sızıntı başyazısıyla daha beraberiz. Bugün e, sızıntı Şubat bin dokuz yüz seksen, yani on üçüncü sayının e, başyazısını okuyacağız. Hasretini Çektiğimiz İnsan yazısı. Müsaadenizle hemen başlamak istiyorum. Şöyle bir e, şiirle başlıyor. E, şiir demiyorum da e, Said Nursi'den bir alıntıyla başlıyor. Milletimin, milletimin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gül gülistan olur diyor. Bunu bir yere koyalım. Milletin imanı için cehennemin alevlerine girmeye razı olan bir karakterden bir alıntıyla başlıyor. Sonra şöyle diyor. Yıllar yılı bizi kurtaracak insanın hasretini çekip durduk. Yaramızı saracak, derdimize derman olacak insanın hasretini. Hele havanın iyiden iyiye karardığı ve yolların karmaşıklaştığı günümüzde o bizim için hava, ol, hava oldu, ziya oldu, yani ışık oldu, ab-ı hayat oldu, hayat sebebi oldu, hayat suyu oldu. Vaslına erme ümidini yitirecek hale gelsek bile yine o mahbubu muntazarı herkese soracak ve her yerde onun türküsünü söyleyeceğiz. Evet, burada bir durum belirtmesi var. Yani bu durum, biz neredeyiz? Ee, ne bekliyoruz? Yani bu beklenti şeyi de çok tanıdık geliyor. Evet. Ee, hatta şöyle, bu paragraf neredeyse Çağlayan dergisinin e, son yazılarından İç Çürüme ve Onarım Yollarında o birinci paragraf da böyle başlıyor. Ee, şöyle göstereyim onu da. Bugün bütün insanlık farklı derecelerle bir bekleyiş içerisinde, bir nur, bir ziya ümidiyle sabahlayıp akşamlıyor. Öyle ki pek çok göz sürekli ufuklara bakıyor ve fecri sadık hecelemesi hülyalarına dalıyor. Dalıyor da maşrıkta çakan her şimşekte yeni bir şafak hissine kapılıyor. Beklediğini göremeyince iç içe inkisara inlemeye devam. Aynı, aynı şey burada da var, onu demek istiyorum. İstiyorsanız başka benzerlikler varsa oraya da geri geliriz. Şimdi birincisinin bir beklenti durumu var. Sonra diyor ki sonra diyor ki Diyojen kendi toplumuna karşı kork, en korkunç kötümserlik içinde adam yokluğunu ilan ediyordu. Diyojen bu fenerle adam arayan kişi. Bilmem ki bizim toplumumuz bu acı gerçeği kabul edecek kadar kendinde midir? Biz milletçe bir şey biz milletçe bir şeye karşı aç ve muhtacız. Bizi bağrına basacak, acılarımızı dindirecek ve kötü tutkulardan kurtaracak baş yüce insana. Aslında dünden bugüne çekilen bütün ıstırapların arkasında hep bu aranan insanın bulunamayışı vardır. Yaşatma yolunda yaşama zevkini unutan, başı yüce dağlar gibi dumanlı, sinesi lavların kaynaştığı kor yığını mustarip insanın bulunamayışı. Evet.
Diyojen de kendi döneminde bir adam yokluğunu şey yaptı ama e, biz de benzer bir şey yaşıyoruz. Bizi bağrına basacak, acılarımızı dindirecek bir kahraman e, beklenen yapacağı şeyler. Evet. Sonra diyor ki yakın geçmişimiz içinde bu cinsten kaç insan gösterebilirsiniz? Kaç insan gösterebilirsiniz ki yaratılışındaki esrarı kavramış, yaratıcıya halife olma inceliğine aşina bulunmaktadır. Burası da aynen e, yine iç çürüme ve onarım yollarında e, şöyle bir ifade e, var. E, bütün, yani tam beklenen insanı anlatan, bütün bunlara karşılık kötü tarafları anlattıktan sonra, adam yokluğundan sonra, insan muamma ve hakikatini anlayıp anlatmaya teşne ruhlar da azlardan az, ağızlarında fermuar, kollarında kelepçe, başlarında kırpa. Bu insan muamma ve hakikatini anlama meselesi aslında şey, e, tam buradaki gibi. Yani yaratılışın e, esrarını kavrama. Allah insanı niye yarattı? İnsan hakikatinin esrarı nedir? Bu da işte o zaman o, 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 o şeyi yorumlarken yaratılışın esrasını, muammasını anlama, yaratıcılığa halife olma inceliğine aşina bulunmaktadır. İşte bu. Yani Allah yeryüzüne insanı halife olarak göndermiş olması meselesi. Yakın geçmişimizde bunu burayı bir daha okuyayım. Yakın geçmişimiz içinde bu cinsten kaç insan gösterebilirsiniz? Kaç insan gösterebilirsiniz ki yaratılıştaki esrarı kavramış, yaratılışa, yaratıcıya halife olma inceliğine aşina bulunmaktadır. Böyle bir insan arıyoruz. Yaratıcıya halife, sorumluluk bilinci birincisi. İki, evet aradığımız insan her şeyden evvel bir gönül eridir. Bu ikincisi. Hayatın her lahzasında karşılaştığı muammaları varlığın her parçasına soran, varlığın her parçasına soran ve her soruda sonsuzluktan cevap almaya çalışan yüce alemlere dis dilbeste hakikat eri. Evet, bu da ikinci vasfı, gönül eri, hakikat eri. Ee, dışarıda yaşadığı olayları kendi iç dünyasına, içinde yaşadığı olayları da dış dünyada arayan, ikisi arasında bağ kuran kişi. Bunu daha önceki yazılarda da ifade etmişti. İkisi arasında mekik dokumayı bilen kişi. Sonra diyor ki Hızır arkasına düşüp ab hayat arar gibi, hayat suyunu arar gibi hakikati arayan, bulduğu yerde kana kana içip ölümsüzlüğe eren, sonra da içinde oluşturduğu irfan peteğinde imanın ve sevginin dünyasını kuran, İrfan peteğinde iman ve sevginin hakikati arıyor dışarıda. Bulduğu yerde hakikati kabulleniyor, şey yapıp böylece ölümsüzleşiyor. Sonra bunu irfan peteğinde, yani Allah bilgisini arttırmada o, o imanın ve sevginin dünyasını kuran. Sonra bu insan bundan ötürü, bu noktalı virgül burası virgül değil, dışa doğru semai, e, yani dışa doğru semai, semai kavramını niye kullanmış acaba? Bir hızlıca bakalım.
Semai, yani semavi ve göklerin peşine giden birkaç anlamı var. Kur'an'a bağlı, Kur'an'ı işiten, ee, evet, Kur'an'a bağlı, Kur'an'ı işiten manasında. İçe doğru da lahuti. Lahuti çok ilginç. Bu ikisi aynı zamanda bir de lahuta mensup diyor. Yani ilahi, ilahi e, içe doğru da şey. Ama ikisi de aynı zamanda bir e, tasavvuf veya sanat musikisi. Yani semai ayrı bir makam, lahuti ayrı bir makam herhalde. Sonra eşya ve tabiat içindeki esrara bir dil. Eşya ve tabiat içindeki sırlara da bir dil. Bunu dile getiren, zaten Sızıntı dergisini yaptığı da şey. Vicdan ve ruha bir tercüman. Vicdan ve ruhun ne hissettiğini anlatan bir şey. Aklın tasavvurlar dünyasıyla iradenin teker teker fethettiği cennetlerin fatihi bir hakikat eri. Bahsettiği hakikat eri nasıl birisiymiş? İşte devamlı hakikat denen ab-ı hayat arayan, gerçeğin peşinde koşan, bunu bulduğu zaman içselleştiren ve onu irfan peteğinde bal haline, yani Allah bilgisine ulaşmak için bir şey olarak kullanan, bu kişi dışa doğru öyle bir dünya kurmak için kullanan, iman ve sevgi dünyasını kurmak için kullanan, Allah bilgisini arttırmak için kullanan, dışa doğru semai birisi bu, ee, içe doğru da lahuti birisi. Aynı zamanda tabiat içindeki esrarların dile getiren, vicdan ve ruha da tercüman olan, içiyle ve dışıyla diyalog halinde, aklın tasavvurlar dünyasıyla iradenin teker teker fethettiği cennetlerin fatihi, aklını ve iradesini kullanarak cennetleri e, fetheden, açan bir hakikat eri. Böyle bir hakikat eri bekliyoruz. Sonra diyor ki hakikate karşı alakasız kalan laubaliler, kainat kitabını okuyamayan talihsizler, iç dünyalarının derinliklerinden ve iradenin davasından habersiz yaşayan nadanlar hiçbir zaman hasretini çektiğimiz insanın yerini dolduramamıştır. Şimdi birincisi hakikate karşı lakayt kalan insanlar, yani bunlar değil. Kainat kitabını okuyamayanlar da değil. Çünkü böyle bu iddiada bulunan insanların içerisinde bu vasıflara sahip değiller. İç dünyalarını, yani kendilerini bilmeyenler de değil. Bunlar da değil. Yani bunlardan hakikat insanı bu değil diyor. İradenin davasından habersiz olan da değil. Yani Allah'ın insana verdiği cüz'i iradenin ne demek olduğundan da bilmeyen. Bunlar hiçbir zaman doğru değil. Ne var ki sahnedeki boşluklardan istifade ederek halkın karşısına çıkan sahte oyuncular gibi insanımızın karşısına çeşitli devirlerde pek çok oyuncu çıkmış ve onunla eğlenmiştir. Ama hiçbir zaman onun gönlüne taht kuramamış ve onun beklediği insan olma iltifatını görememiştir. Evet, bu hakikat eri Beklenen hakikat eri, hasretini çektiğimiz insan boşluğunu doldurmaya çalışan ama aslında böyle olmayan insanlar da var diyor. Sonra devam ediyor. Onun gönül vermeye teşne bulunduğu insan, nasıl bir insan? İlmi temaşalarıyla mana cevherlerini yakalayan, melekler alemine yükselip özüyle bütünleşen, zerre iken güneş, katre iken derya, parça iken bütün olmasını bilen, şuur ve eşya ikiliğinden kurtulmuş düşünce adamıdır. Böyle bir insan, okuyup anlayan, irfanla özleşen, Allah bilgisiyle özleşen, imanla yücelme sırrını keşfeden, ruhani zevkleriyle cennetleri gönlüne indiren bir düşünce adamı. İşte Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin burada hasretini beklediğimiz insan derken, e, yani insanların veya bizim hasretini çektiğimiz insan diyor, gönül vermeye teşne bulunduğumuz insan diyor, ilmi temaşaları ve ile mana cevherlerini yakalayan, melekler alemine yükselip özüyle bütünleşen, zerre iken güneş, katre iken derya, bunlar hani hem birey hem bütün olabilmek, bir bütünün parçası olabilmek gibi anlıyorum ben. Şuur ve eşya ikiliğinden kurtulmuş düşünce adamıdır. Bu ikisini beraber görebilen, okuyup anlayan, anladıklarını irfanla özdeşleştiren, bunlarla imanın, imanla yücelme sırrını keşfeden, ruhani zevklerle cennetleri gönlüne indiren bir düşünce adamı. Peki diyor, sonra gönlünü bu yüce mefhumlarla donatmış beklenen insan hakkın yanında halkla beraberdir. Her davranışında samimiyet, her namesinde halka ait bir inilti vardır. Bu adam hep, hep Allah'ın huzurunda ihsan şuuruna sahiptir ama aynı zamanda hak, halkla beraberdir. Her davranışı samimidir ve aynı zamanda hep halkın sıkıntılarını çözmeye çalışır. Hak, halka ait de bir iniltisi vardır. Onda benliğin hislere tahakkümü, onda muvaffakiyetin gururu, zaferin narası yoktur. Yani o kişi e, benliğini, yani hislerini takip ederek ya veya nefsinin esiri değildir. Nefsi onun hislerine tahakküm etmez. Şimdi onda benliğin hislere tahakkümü, yani e, nefsin hislere tahakkümü yoktur. Onda muvaffakiyetten ötürü gurura girmek de yoktur. Onda zafer iç, ulaştığı zaman nara atmak da yoktur. O en çok yüceldiği yerde, muvaffak ve muzaffer olduğu zaman, en fazla muvaffak olduğu zaman en asil duygular içerisindedir. Daha mütevazı bir insandır. Bu biraz da Peygamber Efendimizin Mekke fethinde tablolaştırılan bir şey aslında. Yani kovulduğu şehre mu- muzaffer bir komutan olarak girerken ki asil Mütevazılık. Şahsi menfaat ve zümre çıkarları, hem bireysel çıkar hem de cemaat çıkarı hiçbir zaman onun ufkunu kirletmez. Kinler, nefretler hiçbir zaman bakışını bulandırmaz. Bu irfan erinin nazarında sevmek, affetmek ve sevdiklerinden gelenlere sabretmek de en yüce bir idealdir. Bu da ilginç çünkü bu müsamaha kavramı bir sonraki yazının içeriği aslında. Böylece bu bir sonraki yazının içeriğinde de İrfan erinin nazarında sevmek, affetmek ve sevdiklerinden gelenlere sabretmek de en yüce bir idealdir diyor. İnsanlığa vaat ettikleri saadeti kanla, irinle getirmek isteyenlere gelince dört kitabın da reddettiği bir yola girmiş çocuk ruhlu sefillerdir. Yani devrim yaparak, insan öldürerek, kan dökerek bir şey yapmak isteyen. Keşke insanımız bu entelektüel cücelerin aktörlüklerini idrak ede- edebilseydi. Belki o zaman bu musallatlara karşı savulun diyebilirdi. Ama heyhat, henüz böyle bir varoluşun hakkını vermekten çok uzak bulunmaktadır. Bu entelektüel cüce kavramı da biraz Necip Fazıl'ı andıran bir şey. Baş yüce, yukarıda kullandığı baş yüce kavramı da yine Necip Fazıl'ın etkisini gösteren bir şey. Bu manada o dönem Necip Fazıl'ın da çok etkin olduğu dönemler işin doğrusu. Peki metin neyden bahsediyor? Metin beklenen insanın özelliklerinden bahsediyor. Bu insanın hakikat eri olması, gönül eri olması, hakikat bir sorumluluk bilincinde hareket etmesi, kainat kitabını okuyabilmesi, öğrendiklerini, yani hakikati irfan peteğinde Allah bilgisini arttırmak için, imanını arttırmak için şey yapabil-, kullanabilmesi ve hem içe, içine doğru derin hem de dışıyla ilişki içerisinde bu ikisi arasındaki e, konuşmayı sağlayabilen, muvaffakiyetleri ve zaferlerinden ötürü gururlanmayan, benliğini kontrol altına almış bir kişiden, bunu halkın, insanların beklediğinden, bu beklentiden bahsediyor. Peki metinde konuşan kimdir diye soracak olursak, metinde konuşan kişi sanki böyle toplumu gözlemlemiş, beklenen kurtarıcının evsafıyla ilgili bir şeyler e, tahayyül etmiş, düşünmüş, bir kompozisyon oluşturmuş. Nasıl bir insanın nasıl e, toplumun içinde bulunduğu sıkıntıları çözebileceğini hakkında konuşan bir birisi. Yani metinde e, halkla beklediği kahraman arasındaki ilişkiyi anlatmaya çalışan birisi olarak görüyorum. Yani bazen insan hani böyle birisi olmaya çalışıyor yazar, kendi kendini mi tarif ediyor diye de düşünüyor. Bu biraz yani bu metin yazıldığı zaman bilmediğimiz bir şey ama kırk sene sonra baktığınız zaman işte müsamahakarlık, gurura kapılmama, şu bu gibi şeyler, kurtarıcı olma azmindeki insanlara çizilen bir çerçeve gibi gözüküyor. Metnin muhatabı kim?
Metnin muhatabı halk, millet gibi gözüküyor. Onları böyle doğruyu yanlışı ayırt edebilme, hakiki kahramanları e, entelektüel cücelerden ayırt edebilmeyi öğretmeye çalışan e, halk veya işte özelde de Sızıntı Dergisi'nin okurları, Gülen Cemaati olabilir. E, metnin verdiği hissiyat, e, yani nerede bu kurtarıcı niye gelmiyor tarzı bir feryat figandan ziyade ümitli bir bekleyiş hissiyatı var. Yani böyle bir şey olacak, şu ana kadar olmamış olması olmayacağı anlamına gelmez. Ümitli bir şekilde bunu beklemek lazım diyen bir şey var. Ve metin sanki halka niye yazıldı? Bu da diğer soru. Metini kime yazdı deyince sanki halka e, bu öyle bir kurtarıcıyı nasıl tanırsınızı anlatmak, öğretmek, göstermek için yazıldı. Yani, e, yani eğer elinde böyle bir kurtarıcının geldiğini anlayacak kapasiten, elinde bir şablonun yoksa nasıl anlayacaksın? Onu, onu vermek için yazılmış gibi gözüküyor. Metinde hangi kelimeler öne çıkıyor? E, hakikat eri kelimesi, e, gönül eri kelimesi, madde mana, o lahuti ve semai kavramları, irfan peteği, düşünce adamı, başka neler vardı? Sevmek, affetmek, e, samimiyet, evet, tefekkür var bolca. Evet. Yazar neyi söylemiyor? Ee, hmm, çok ilginç. Bu, bu, bu metinde söylemediği, aslında yani halkın beklediği insan ve bu insan tipinin ta- tarifini yapıyor. Hani neden olmadı, neden oluşmadı, nasıl olacak, nasıl gelecek, hangi şartlarda gelecek gibi detaylar yok. O da başka bir şey var. Metnin öncesinde ne oluyor? Yazı olarak ne oluyor diye bakınca metnin öncesinde e, neslin beklediği kurtarıcı el yazısı var. Yani bu beklentiyi anlatmaya başladığı şey var. E, bundan daha öncesinde işte insanın yükseltmek için gerekli olan şeyler, toplum, maarif ve değişik şekillerde nasıl toplumun iyileştirilmesi gerektiğine dair e, düşünceler, fikirler vardı. Burada da beklenen insan üzerine ikinci yazısı olmuş oldu. E, ama toplumsal olarak baktığınız zaman bin dokuz yüz seksen yılının Ocak, Şubat ayları ülkenin e, bir iç savaşın içinde olduğu, sağcıların, solcuların birbirini öldürdüğü, komünistlerle kapitalistler. Bu metinde mesela o kavramlar geçmiyor. O yüzden o kavramlar, o düşünce, idealizmlerin çatışmasının bir ürünüymüş gibi gözükmüyor. Ama insan hep bu kavganın içerisinde, hep bir bu kavgada kendine yardımcı olacak, yol gösterecek insan arayışı içerisinde, bir başyüce arayışı içerisinde o duyguları iyi yakaladığı için sanki hani ülkedeki o karışık şiddet olayları, anarşizm gibi meseleleri Ve bunun içerisinde mütehayyir kalan, kararsız kalan şeyleri anlatıyor. Yani ülkedeki o, o durumun da bir imanada e, çaresini e, göstermeye çalışan bir şey. Evet. Hasretini çektiğimiz insan yazısıyla ilgili yorumlarım da bu kadar. Ee, yukarıda özellikle bazı imaları yakalayamamış olabilirim. Hususen burada bir iki kavram var benim, yani keşke seyirciye sorsaydım diye aklıma gelen. Ama inşallah onları e, yorum kısmında bilenler yazar. Bu şekilde bu metne katkıda bulunmuş olurlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca bu seriye başladığımdan beri artan bir miktarda e, Patreon desteği görüyorum. YouTube'da da hani izleyicisi az olsa da gerçekten çok kayda değer bir destek görüyorum. Bundan ötürü de ayrıca teşekkür etmek isterim. Bu projenin bu kadar başarılı olacağını ümit etmiyordum. Bu kadar insanı heyecanlandıracağını ümit etmiyordum. Bu manada benim için güzel bir sürpriz oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.